Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ege, namı diğer Hyper. Bugün Geometry Node'lara ilk girişi yapacağım. Hafif bir giriş olacak ve sizinle Çay Saati serisine devam ederken yanına kurabiye yapacağım. Hepinize şimdiden iyi seyirler dilerim. Şimdi en başta A tuşuna bastım, hepsini sildim. Space'e bastım. Eğer sizde çalışmıyorsa F3'e de basabilirsiniz. Buraya Sphere ekleyeceğim. UV Sphere ekleyeceğim. Edit moda geldim. Z'ye bastım. Wireframe aldım. 1'e bastım. En öndeki görüntüsüne geldim. Alt kısmını seçiyorum. Scale için S'ye bastım. Z'ye bastım. Ve bunu sıfıra basarsam hepsini dümdüz bir kısmı alır. Hepsini düzleştirir. Şurası hala seçiliyken buradan açtım, bakın Z ekseninde eksi 0.5 57.374 yazıyor. Bunu sıfıra çekersem tam olarak X ekseni üzerinde, Z ekseni üzerinde, yatayda 0'a 0, hani tam oraya girer. Şimdi üst kısma geldim. Buradan Proportional Editing'i açtım. G'ye bastım, Z'ye bastım. Burayı aşağı çekeceğim. Biraz daha aşağıya gelsin. Burasının şöyle oturması yeterlidir. Çok mu büyük oldu? Bir deneyelim. Burayı tekrar SZ Proportional kapatıp SZ 0 yapıyorum. Fena olmadı bence. Belki şurayı seçtim, alt tuşuna basarken 2'deyim şu an, kenar seçicideyim. Bunu G'ye bastım, bir daha G'ye bastım. Sadece bulunduğu eksen üzerinde ilerleteceğim. Ardından burayı gene aynı şekilde seçiyorum. Ctrl B ile buraya ufak bir bevel atıyorum. Şöyle Ctrl Z alalım. Şurayı seçelim. G, G yapalım. Burayı biraz içeriye alalım. Şurayı tekrar seçtim. Ctrl B'ye bastım. 3 yeterli olacak mı? 3 yeterli olacak gibi. Olmazsa şey yaparız. Sağ tıkladım. Shade Smooth dedim. Bir saniye. Geri geldim. Shade Smooth'tan aynı şekilde normaller, Auto Smooth. Şurası Auto Smooth şey yaptı. Tab aldım. Buradaki açıyı arttırıyorum.
42 derece, aynen. 41.6 derece, tamamdır. Bunun üzerine ne eklemem lazım? Çikolata ekleyeceğim. Onun için geldim. Object moddayım. Sahneye bir tane küp eklemek istiyorum. Kübün konumu önemli değil. Object modda değiştirdiğim sürece. Edit modda değiştirirseniz ağırlık noktası burada kalır. Kübü şurası alır. Cismi de burada yaratır. Şimdi ben bu kübü normalde S 0.1 yapıyorum. Sağ tıklıyorum. Ya da direkt buradan yapayım. Apply Scale yaptım. Şu an oranları apply'landı. Şimdi Geometry Node sekmesini isterseniz geçebilirsiniz. Ya da ben buradan böyle yapmak istiyorum. Bunların yerlerini hep karıştırıyorum. Bunu seçtim. Kurabiyenin ana kısmını. Yeni bir tane Geometry Node açtım. Buradan modifier'lardan Geometry Nodes geldi. Burayı yaklaştırırsam girişi ve çıkışı var. Ben buna ne eklemek istiyorum? Bir tane, hatta şöyle yap. Disrupt points on mesh faces. Bunu buraya alırsam buradaki cismi yok eder. Çünkü tek bir tane girişi var ve sadece yan olarak oluşturduklarımızı gösterir. Onun için şöyle bir şey yapacağım. Join Geometry. Bu arada buraya Shift E ile de ulaşabilirsiniz. Buradan yazarak gene bulabilirsiniz. Bunu buna bağladım. Bunu da buna bağladım. Ve bunu Geometry Output'a bağladım. Şu an üzerinde görüyorsunuz. Tabi bunu değiştireceğiz buradaki küpe. Şimdi başka ne ekleyeceğim? Instance on Points eklemek istiyorum. Burada bizim instance'a ihtiyacımız var bir tane. Hani giriş. Hangi şekil olacak? Onu ne yapacağım? Buradaki kübe geçeceğim. Ama buradaki kübe geçersem buradan şeye bastım. Eksene bastım fark ettiyseniz. Burası yok olacak. Onun için tekrardan bu cismi seçiyorum. Buradaki pin'e basıyorum. Buna geldim. Bu sefer şey yapmadı. Sağ taraftan çekiyorum. Scene Collection'dan Şuradan yanlış yere bağladı. Şuradan hatta alttan tutup tutması baya şey oluyor çok karmaşık olunca. Çıkarabilirsiniz. Buradaki geometry instance'a bağladım. Ve buradaki instance'ı şuradan join geometry'ye bağladım. Bunun her tarafında küp oluşturmaya başladı. Bunların rotasyonları gördüğünüz üzere hepsi tek bir rotasyona sahip. Onun için ben buraya bir tane random value eklemek istiyorum. Bunu buraya bağlarsam hepsinin rotasyonu tek bir şeye oluşur. Hani burada bir pattern var gördüğünüz üzere. Ben bunu vektöre çevireceğim. Tekrardan rotasyona bağlıyorum. Minimum ve maksimum değerlerim. Minimum. Maksimum hiç gerek yok bence değiştirmeye. Şu an güzel oldu çünkü. Buradaki density'yi biraz kısabilirim. Bu yeterli olacaktır. Bunların hepsini ayarlayacağız birazdan. Şurası, şurası ve şurası hazır şu an. Şimdi kedi arkada oyun oynuyor da videoya geçtiğimde kıskanıyor, şey yapıyor. Şimdi Instance on Points'in gördüğünüz üzere altından da taşıyor. Kurabiyenin altından kolay kolay çikolatası ya da üzerine ne koyuyorsanız taşmaz. Onun için set position ayarladım bir tane. Bunu Z ekseninde birazcık yukarıya alacağım. Ve bu bayağı bir yukarıya gitti. Bunu kısalım. Altından taşıyor mu? Çok az taşıyor ki böyle taşmalar olur. Şimdi buraya set instance ekleyeceğim. Set translate instance. Translate yok ya, scale yapayım. Daha mantıklı olur. Hem üst taraftan da kısmımız gerekiyor ya zaten.
Şuradaki bağlantıyı kopardım. Bunu bağladım. Set instances. Şimdi buradan nasıl bir şey yapmak istiyorum? Z ekseninde scale'ini biraz kısmak istiyorum. Ama cismin, kübün, yani çikolataların üzerinde kısıyor. Onun için ne yapacağım? Local space'ten çıkardım. Biraz da şöyle kısıyorum. 0.8 yeterli midir? Yeterli gibi. Center'dan biraz yukarıya alalım. 0.3 metre altında hiç kalmadı. Buradan bir tık daha kısarsam tam olacak mı? Evet. Y'den kısıyorum. X'ten kısıyorum. Aa dur, center'dan yapıyorum. Çok pardon. Şimdi çok fazla içeriye gömüldü. X'i biraz dışarıya vereceğim. Y'yi verirsem aynen. Şimdi buradan density'yi biraz arttırabilirim. Yoğunluğunu. Çok fazla yapabilirim ama yapmayacağım. Ama seed'i değiştirmek istiyorum. Bu seed... Aha! İkincide mükemmel bir seed elde ettim. Şansa bakar mısın? Density'yi kısalım tekrardan. Tamam ya, oldu bu. Şimdi burada kurabiyemiz hazır. Bunun texture'lamasını sonraki bölümde göstereceğim. Buradaki cisme şurayı aşağıya çekelim. Ben şimdi ne yaparsam edit moda geldim tekrardan. Buradaki küplerin üzerinde değişimler olacak. Onun için ne yapacağım? Şurada bisect knife'dan bisect'i seçiyorum. Edit moddayken şuradan rastgele kısımlardan kesiyorum. Sol altta bir pencere açıldı bisect diye. Şimdi burası içi, burası dışı oluyor. Dışarıyı temizle dersem clear outside dışarıyı temizler. Ve buradaki cisimde de dışarıyı temizliyor. Örnek ha şuradaki mesela dışarısı temizlenmiş şuradaki. Ama boşluk oluşturuyor. Onun için fill diyorum. Buraları doldu bak. Ben bununla biraz daha oynamak istiyorum. Tekrardan maalesef. Bütün cismi seçiyorum tekrardan. Normal şeyde.
Bu sefer yukarısı dışarısı oldu. Okun gösterdiği kısım. Okun gösterdiği kısmın tersi de içerisi oldu. Bu sefer içeriği temizle diyorum. Gene doldur diyorum. 2'ye bas, pardon, 3'e bastım. 3'teyken Circle Select'te. Circle Select'le de seçebilirsiniz bu arada. Yine bisect'teyim. Şuradan nereden kesersem katları görüyorsunuz değil mi? Bütün cisimde hareket ediyor. Yani sizin ona hali hazırda koyduğunuz cisme hangi etkiyi yaparsanız aynısı yansımaları üzerinde de var olacak. Yine clear inner diyorum, fill diyorum. Şurası çok şey kaldı. Bir de şu açıdan şöyle bir tane alayım. Biraz değişik olsun, değil mi? Tekrardan bisect'e geldim. Clear outer, pardon. Clear inner, fill. Yeterli mi? Bakalım. Bence gayet güzel oldu. Edit moddan çıktım. Buraya geldim. Kurabiyemizin temel hali hazır. Belki bunun üzerinde sculpt'la biraz oynarız. Oynamaya gerek var mı sanmıyorum. Apply dersem bunların hepsi kaybolacak demiyorum. Şimdi şurada birkaç tane özellik daha göstermek istiyorum ben size. Buradaki geometry node'u mesela girişi. Ben yoğunluğa bağlarsam sağ tarafta yoğunluk çıkar. Yani bu pencere kapalıyken buradaki modifier sekmesinden ben bunu arttırıp azaltabilirim. Göstereceğim buydu. Texture'lamasını sonraki bölümde göstereceğimi söylemiştim. Bu noktaya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. İçeriğimi beğendiyseniz veya işinize yaradıysa kanala abone olup bir tane de beğeni atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.